Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere L C D monitörlerde kullanılan besleme kartları ve anakart var. Önümde görüyorsunuz. Öncelikle besleme kartı, buradaki besleme kartımız bizim İnverter Power Board dediğimiz hem invertör katı hem de besleme katı üzerinde olan bir e, besleme kartı var önümüzde. Dün arıza tespiti yapmıştık Samsung L C D monitörle ilgili. Arka aydınlatma, backlight dediğimiz arka aydınlatma yoktu arkadaşlar. Bu durumlarda monitörümüz çalışıyor ama arka aydınlatma olmadığı için ya floresan hatasıdır ya da invertör hatasıdır arkadaşlar. İnvertörü dün sizlere bahsettim. Bugün daha detaylı çizerek çalışma prensibini anlatmak istiyorum. Burada görmüş olduğumuz bizim invertör hattı, besleme kartına baktığımız zaman bizim bu hattımız bu noktaya kadar, şu görmüş olduğunuz hattımız besleme hattı. Buradan D C voltajlarımız elde ediliyor. İnverter kartımız buradan almış olduğu D C voltaj on üç voltu çeviriyor. İstenilen gerilim ve frekansı elde ettikten sonra trafolardan bizim çıkış floresanlarına göndererek bizim monitörler için arka aydınlatma dediğimiz backlight, arka aydınlatmayı oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bizim buradaki bizim burada devremize baktığımız zaman olmazsa olmaz invertör hattı için invertör kontrol entegresi, iki adet MOSFET entegresi, çevirdiğimiz zaman iki adet yüksek e, voltaj sağlayan transformatörlerimiz ve tabii ki e, S M D malzemelerimiz var arkadaşlar. Şimdi size çizerek invertör devresinin çalışma mantığını anlatmaya çalışayım. İnvertör devresinde kullanılan kontrol entegremiz burada on altı ayaklı. Buradaki marka ve modele göre buradaki kontrol entegresinin ayak yapısı değişebilir arkadaşlar. Ama temel kullanım mantığı tüm devreler için aynıdır. Önemli olan entegrenin ayaklarında kullanılan en önemli ayakları bilmek. Yani bunun tamirini ve arıza bulmayı yaparken hangi çalışma mantığına göre bu entegre çalışıyor bunu bilmekte fayda var. İki adet MOSFET'imiz var arkadaşlar. Ve bunların da sürdüğü arkada yüksek voltajlı trafolarımız var. Şimdi devrenin çalışma mantığını çizerek anlatmaya başlayayım. Entegremiz için en önemli ayaklarını yazmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki önce entegremizi çizelim. Bizim buradaki entegre yani invertör devremizin çalışabilmesi için olmazsa olmaz üç tane sinyalimiz var arkadaşlar. Zaten besleme hattında da bu sinyaller ne olduğu yazıyor. Bu sinyaller Şöyle yazalım. Bir tanesi e, backlight, backlight on off voltajı, yani arka aydınlatmayı açıp kapatmak için gerekli olan backlight voltajı. İkincisi A dim dediğimiz voltaj. Diğeri B dim dediğimiz üç adet voltajımız var arkadaşlar. Niçin bu voltajları söylüyorum? Bunlar anakart tarafından sağlanıyor. Yani bunun çalışabilmesi için bu entegrenin anakart tarafından buraya üç adet entegrenin gel, e, sinyalin gelmesi gerekiyor. Şimdi anakartımıza baktığımız zaman burada bizim e, mikro denetleyicimiz var arkadaşlar. M C U olarak yazar. Şöyle ben buraya mikro denetleyicimiz, denetleyiciyi M C U'yu yazdığım zaman bu ne demek? İçerisinde hem işlemci hem bellek hem osilatör gibi tüm devreleri barındıran çiplerdir bunlar. Çok gelişmiştir arkadaşlar. Anakartların temel tüm fonksiyonlarını ve kontrol sinyallerini üreten bu çiptir. Buradan gelen üç adet sinyalimiz, bu yazdığım üç adet sinyal A dim, B dim ve Enable On Off. Bu aslında enable voltajıdır arkadaşlar. Buradaki bizim dim voltajlarımız aslında bunlar dimmer devresi olarak düşünün. Yani parlaklığı azaltıp artmak için kullanılıyor. Şöyle düşünelim. Bizim monitörümüzün önünde panel kısmı var. Burayı kullanıcılar düğmeye arka aydınlatmayı kıstığı ve arttığı zaman düğmelere basar. Ve bu kullanıcının e, artı e, düğmeye bastığı zaman buradaki mikro denetleyici bunu hisseder. Yani buraya gelir sinyaller. Yani kontrol panelinden siz düğmeden arka aydınlatmayı kıstığınızda mikro denetleyici bunu algılar ve kısma işaretini buradan buradaki bizim entegremize gönderir. Yani aslında sizin panel önündeki arka aydınlatmayı kıstığınız ve arttırdığınız zaman buradaki entegre bunu algılar. Gönderdiği bu sinyallerle buradaki kontrol entegresini uyarır ve bu kontrol entegresi gerekli çıkış sinyallerini üreterek MOSFET'leri sürer ya da tetikler. Bu MOSFET'ler de trafoları sürerek sizin floresanların arka aydınlatma ışığını hem kapatıp açabilirsiniz, hem kısarsınız, hem de arttırabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki bizim dim voltajlarımız aslında şöyle diyelim P W M dediğimiz kare dalgalardır. Kare pulse'leridir. Yani mikro denetleyici dediğimiz bizim e, kullanıcının düğmeye bastığında her işareti mikro denetleyici tarafından P W M dediğimiz kare dalgalarla sinyaller buradaki entegreye gönderilir ve bu entegre tarafından bu sinyaller algılanıyor arkadaşlar ve çıkış sinyali üretilerek floresanların arka aydınlatması hem açılıp hem kısıp artırılabiliyor. Bunun çalışma mantığı bu. Şimdi devam edelim. Buradan anakartımızı şöyle koyalım.
Ee, şimdi buradaki giriş sinyallerine göre çıkış sinyalleri üretiliyor. dört tane bizim floresanımız var arkadaşlar. Out, A, Out, B, C, D. dört tane sinyalimiz üretiyor. Bunlar çıkış sinyalleridir. Yani bizim MOSFET'lerimizi sürebilmek için. Entegremizin çalışabilmesi için ise olmazsa olmaz bizim V in dediğimiz giriş voltajına ihtiyaç vardır. Buradan biz giriş voltajını bir önceki videoda hatırlarsanız benim burada şurada görüyorsunuz sigortam bozulmuştu. Bu sigortadan geçemediği için voltaj entegreye gelmiyordu. Şöyle ki bizim buranın ihtiyacı olan on üç volt D C voltajımız sigorta üzerinden geçerek böyle geliyor. Bobin aracılığıyla buradaki entegrenin girişine geliyor. Bizim bir önceki tamir videomuzda buradaki sigortamız bozulduğu için buradan gelen voltaj buraya gelemediği için entegremiz çalışmıyordu. MOSFET'ler sürülüp floresanlar çalışmadığı için arka aydınlatmamız yoktu arkadaşlar. Sebebi buradaki sigortaydı. Yani burada görmüş olduğunuz sigortaydı. Burada gördüğünüz sigorta yedi amper otuz iki voltluk bir sigorta. Entegremiz istenilen voltajı sigorta ve bobin üzerinden aldı, çalışmaya başladı. Gerekli olan sinyaller anakart mikro denetleyicisi tarafından sağlandı P W M olarak ve istenilen çıkışlar elde edildi. Ve bu çıkışları ve floresanları kontrol eden de bizim bu entegrenin en önemli yine iki ayağı vardır. Bunları da şöyle yazalım, biraz sonra anlatacağım. O L P, O L R dediğimiz iki adet de burada arkadaşlar bizim şöyle söyleyelim, floresanların e, takibini yapan uçlar vardır. Bir de bunlardan önemli olan bu girişleri e, entegrenin belirli bir referans değeri tutması gerekiyor. Bu referansa göre de giriş sinyallerini karşılaştırarak çıkışa ona göre komut gönderiyor. O sinyallerden biri de ref, referans dediğimiz bir gerilime ihtiyacı var. Bu entegrenin kendi sağlamış olduğu bir değer. Bu değere göre entegre bu girişlerle kıyaslayarak çıkışı ya azaltıyor ya da arttırıyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bizim iki adet MOSFET'imiz var demiştim. Önce MOSFET'lerimizi çizelim. İki adet MOSFET'imiz vardı. Entegremiz. Şöyle çizelim. Şimdi bizim MOSFET'lerimiz öncelikle ayakları, yani dört tane drain ayağı vardır. Bu drain ayaklar birbiriyle bağlıdır arkadaşlar. Dördü drain ayağıdır bunlar. Drain bir, drain iki, drain üç, drain dört ayağı birbirine bağlıdır. Burada yine aynı entegrelerdir. Bunlar N kanallıdır arkadaşlar. N N kanal diyelim. N kanallı MOSFET'lerdir. Buradaki drain hatları da birbirine bağlıdır. Şöyle. Şimdi aynı zamanda buradaki MOSFET'in bizim gate ve source ayaklarının da olması gerekiyor. Buradan birinci ayaktan başlarsak şöyle S, source bir, gate bir, source iki, gate iki şeklindedir. Bu ne demek oluyor? Şöyle, bizim buradan out çıkışımız, şimdi entegre çıkış üretiyor demiştim. Neye göre çalıştırıyor bu MOSFET'leri? Örneğin out A çıkışı bizim buradan bizim gate ayağını tetikliyor. Out B dediğimiz, şuradan out B dediğimiz gate bir ayağını tetikliyor. Out C dediğimiz bizim buradan diğer gate ayağını tetikliyor. Diğer out D çıkışı da diğer gate arkadaşlar. Bunları da yazalım. Buradan da S iki, e, S bir, gate bir, S iki, gate iki. Dikkat ederseniz bu çıkışlar bizim MOSFET'lerin gate'lerini tetiklemiş oluyor. Yani MOSFET'lerimizi tetikleyerek aç kapa yapıyor ve böylece trafoları sürmüş oluyor arkadaşlar. Peki buradaki source ayakları nasıl çalışıyor? Şöyle, bizim buradan gelen giriş voltajımız vardı on üç volt. Bu giriş voltajımız bizim buradan devam ediyor. Şöyle devam ediyor. Bir tanesi böyle source'e geliyor arkadaşlar. Şöyle çizeyim kırmızıyla. Bir tanesi source ikiye geliyor. Diğer ayaktan gelen bizim e, yine buradan voltaj diğer MOSFET'in de source ikisine geliyor. Peki bu source'lerimiz ne oluyor? Bunlar da buradan topraklanıyor arkadaşlar. Yani toprak hattına bağlı. Yani bizim source'lerimizin bir tanesi toprak, ikincisi ise voltaj ayağına bağlı. Gate'lerimizi entegre tetikliyor. Drain ayaklarımızı ise MOSFET'leri sürüyor. Şimdi devam edelim. Şöyle. Bizim ne demiştim? MOSFET'lerimiz trafoları sürüyor demiştim. Şöyle bizim buraya iki adet trafo çizelim şu şekilde. Şöyle yapalım. Şöyle bir trafo yapalım. Trafomuzun e, normalde sekiz ayağa kadar olabiliyor. Bizim burada trafomuzun giriş ayağında iki, dört, altı tane ayak var arkadaşlar. Bu demek oluyor ki bizim beş, altı yani alttaki İki tanesini toprak yapıyor. Diğer hatları da dren ayaklarıyla birleştiriyor. Şöyle getiriyor arkadaşlar. Buradaki bir, iki ve üç birbirine bağlıdır. Ve bunları da kondansatörler aracılığıyla birbirine bağlıyor. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam sadece kondansatörler mi var burada? Tabii ki burada S M'de bir, bir sürü malzeme var arkadaşlar. Transistör var, e, zener diyot var gibi, e, direnç var. Bunlar bir yapı oluşturuyor burada. Bunun tabii ki hesaplama şekli var. Yani bunu bilemem. Ben sadece burada mantığını anlatmaya çalışıyorum. Bunun hesaplanma mühendislik bir yönü var tabii ki. Bu noktaya kadar ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü buradaki en önemli kısmı etrafındaki kondansatörler yapıyor. Niçin? E, bunun etrafında e, yüksek kilowattlı ko-, e, kondansatörler kullanılıyor. Mesela şöyle yazalım. E, bir kilowatt bir nano farad, e, bir nanofaradlık kondansatörler kullanılıyor. Ve aynı zamanda da normal yine yirmi iki, e, volt, şöyle diye yirmi iki mikrofaradlık elli voltluk, e, bu tarz kondansatörler kullanıyor. Buradaki amaç bu kondansatörler üzerinden trafoyu beslemek arkadaşlar. Bunu hangi ayak yapıyor? MOSFET'in drain ayağı yapıyor. Bunun yanında tabii ki dirençler var. Dediğim gibi yine transistörler var. Devam edelim. Buradaki drain ayağı da yine buradaki bir, iki, üç birleştiriliyor bunlar. Yine drain ayağına kondansatörler üzerinden ve dirençler üzerinden tekrar veriliyor arkadaşlar. Yine beş, altı, e, dördüncü ayak boşta da olabilir. Bazen birleştiriliyor. Bunları toprak yapılıyor arkadaşlar. Şimdi buradan trafomuzu tetikledik. İlgili olan voltajı verdik. Trafo çıkışında bunlar yüksek, e, voltajlı trafolar olduğu için çıkışında onları şurada göstereyim. Trafomuzun çıkışında şurada görüyorsunuz mavi renkli yüksek kapasiteli kondansatörler var arkadaşlar. Bunlar genelde üç kilovolta kadar olabiliyorlar ve bunlar genelde, e, pikofaradlar seviyesinde. Mesela beş pikofarad üç kilovolt şeklinde geçiyor. Bunlar yani iki bin volta kadar dayanabiliyor. üç bin volta kadar hatta dayanabiliyor. Bunların amacı çıkış soketlerinin, e, ters etkisinden trafoları korumak aslında. Bunlar bu nedenle buraya konuyor. Buraya da o yüzden trafonun çıkışına bir adet, e, kondansatör konuyor arkadaşlar. O mavilerden konuyor. Buraya da beş pikofarad üç kilovoltluk bir tane kondansatör konuyor korumak için. Ve buradan da bizim floresanlarımızı tetiklemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki floresanlar dört adet floresan. Bu floresanların bir çalışma mantığı var. Bunu da anlatmak istiyorum.
Bizim çıkışta dört adet floresanımız var söylediğim gibi. Bunlardan bir tanesini ilk ayaktan, trafonun ilk ayağından sürüyoruz. İkinci floresanı buradan sürüyoruz. Üçüncü floresanı buradan, dördüncü floresanı buradan arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Şöyle, bizim bunlara isim verirsek şöyle e, H V A yüksek voltaj A ayağı, yani trafodan gelen. Buraya H V B yüksek voltaj B ayağı, yüksek voltaj C ayağı, yüksek voltaj D ayağı. Bu trafodan gelen ayaklar arkadaşlar, şu ayaklar. Geriye kalan ayakları ise şuraya geriye kalan ayaklar ise bizim O L P dediğimiz ayaklar arkadaşlar. Bunlara da şöyle diyelim. Şuraya H V D yazalım. Şu ayak trafodan gelen. Buraya da O L P bir, O L P iki, O L P üç, O L P dört. Yani biz hem trafonun ayaklarıyla hem entegrenin O L P ayağıyla beraber, entegre ile beraber bunları çıkışından kontrol etmiş oluyoruz. Niçin O L P kullanılıyor? Floresanın ömrünün bittiğini e, hissettiği zaman e, buradan geri dönüşüm yapıyor. Ayrı bir devre kullanıyor içerisinde. O L P örneğin üçüncü floresanın e, ayağına e, çalışmadığı gelirse bu geri bildirim feedback yaparak arkadaşlar entegrenin O L P ayağına geliyor ve entegre bunu hissettiği için otomatik olarak kendini kapatıyor ve korumaya alıyor devreyi. Yani floresanı hissetmesi ve kendini kapatması bu O L P ayağıyla oluyor. Entegremize baktığımız zaman şurada iki ayaktan bahsetmiştim. O L P ve O L R ayakları. O L P ayakları dediğim gibi çıkıştaki traf-, trafo ayaklarının her biriyle ayrı bir e, e, şekilde kullanılıyor. Her bir trafo ayağını aslında kontrol etmiş oluyor entegre. Bunlar e, floresanların durumuna göre feedback, yani geri besleme yaparak entegreyi uyarıyor ve entegre herhangi bir floresan bittiğinde ya da bozulduğunda entegreyi kapatarak korumaya alıyor. Bu nasıl çalışıyor? E, şöyle ki mesela O L R'yi söyleyelim. Buradaki O L R ise şunu kontrol ediyor. O L R burada e, üzerinde S M D bizim Schottky diyotlarımız var arkadaşlar. O L R'nin çalışma mantığı da şu. E, O L P, entegre O L P olarak kendini kontrol ediyor. Ayrıca buradaki her bir trafonun H V A, H V B çıkışlarını yine Schottky diyotlar üzerinden e, kontrol ediyor. Yani bu H V A ayağı, H V B C tüm ayaklar aynı zamanda Schottky diyotlarına bağlıdır. Şöyle örneğin bakın H V A, H V B bunlar birer Schottky ayağına bağlıdır arkadaşlar. Şöyle.
Biraz Schottky ayağına bağlıdır. Ve bu ayakları da siz O L R ayaklarıyla kontrol edersiniz. Yani bizim trafodan biliyorsunuz iki tane ayak çıkıyor. H V A ve H V B ayağı çıkıyor. Bu iki ayağı biz Schottky diyotlarına bağlantı şeklinde O L R kontrol ediyor bunu. Yine bu ayaklarda, yani trafonun çıkışlarında herhangi bir sıkıntı olduğunda bu O L R feedback yaparak buradaki entegreyi uyarıyor kendi hattı üzerinden ve entegre tekrar kendini korumaya alabiliyor arkadaşlar. Yani burada kullanılan O L P çıkış floresanlarını kontrol ediyor. O L R ise bizim trafolarımızın çıkışlarını kontrol etmek için kullanılıyor. Peki buradaki referans değeri niçin kullanılıyor? Onu da şöyle söyleyelim. Yine bizim burada S M D'lerin üzerinde bizim e, transistörlerimiz var arkadaşlar ve Schottky diyotlarımız var S M D olarak. Bu e, O L P hatları da her birine Schottky diyotlar üzerinden haberleşiyorlar. Haberleştiği zaman yine bunlar e, transistörler aracılığıyla belirli bir referans değeri elde ediliyor. Entegremizin örneğin iki buçuk voltluk referans değeri var diyelim. Bu iki buçuk volt e, devre içerisindeki bu oluşturulan e, yapı, Schottky diyot ve transistörlerden oluşturulan yapıdan e, bu değerin altına düşerse entegre buna göre e, buradaki D I M dediğimiz P W M voltajlarını çalıştırarak MOSFET'leri sürüyor. Ne demektir bu? Örneğin iki buçuk volt altına referans değeri düşerse çıkışta bu sefer e, entegre artırma yoluna gidiyor. Yani MOSFET'leri sürerek çıkışı arttır diyor. üç voltun iki buçuk voltun üzerine geçerse bu sefer entegre diğer sinyali kullanarak arkadaşlar e, çıkış e, floresanlarının ışık şiddetini düşürmüş oluyor. Yani kısaca çalışma mantığı bu şekilde anlatmaya çalışayım. Karmaşık bir yapı arkadaşlar. Ben size sadece mantık olarak özetlemeye çalıştım. Yani sizler gelen sorulardan bunu anlatma isteği doğdu. Hocam bunu anlattınız ama yani bunun çalışma mantığı üç aşağı beş yukarı nasıldır üzerine bunu anlatmaya çalıştım size arkadaşlar. Dediğim gibi yapı gayet basit. Çalışabilmesi için dediğim gibi arkadaşlar olmazsa olmazlar var. Yani bu kart anakartsız çalışmaz. Anakart olmadan hiçbir şey çalışmaz. Anakartı da çalıştıran buradaki mikro denetleyici dediğimiz gelişmiş bir çip var. Bu çip tüm kontrol sinyallerini ve fonksiyonları üreten bu çip arkadaşlar. Bu buraya sinyal göndermediği sürece bu entegre çalışmaz. Entegrenin amacı da bu MOSFET'leri sürerek trafolar üzerinden floresanları kontrol etmek. Yine floresanların bittiğini, ömrünün tükendiğini nasıl hissediyor? Dediğim gibi O L P dediğimiz geri besleme sinyalleriyle entegreye geliyor ve entegre bunları kontrol etmiş oluyor gibi gibi bir sürü mantığı var arkadaşlar. Tabii ki bunu çok fazla açabilirsiniz. Sadece ben üzerindeki en önemli sinyalleri anlattım.
Nasıl çalıştığını özetlemeye çalıştım. Buradaki referans değeri sadece entegrenin kendi oluşturmuş olduğu referans değeri firma tarafından oluşturuluyor. Bu voltajın altına düştüğünde A dimle örneğin kısarken iki buçuk voltun üzerine çıktığında B dimle de arttırmış oluyor diyelim. Yani aslında buradaki sinyalleri bu referansa göre entegre oluşturmuş oluyor. Çalışma mantığı bu arkadaşlar. Besleme kartı üzerinde arızalı olan, yeşil olan sigortamız ve yerine takmış olduğum sigorta var arkadaşlar. Mikroskoptan bakalım. Yeşil olan üç amperlik sigorta arızalıydı, söktüm. Bu invertör girişine giden sigortaydı. Yerine beş amper sigorta taktım arkadaşlar. Şu an için kartımız çalışır durumda. Samsung yedi yüz kırk N monitörümüzün son hali arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.